Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni Söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış.
Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay.
Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum, kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum, kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. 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 Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 Lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Gül yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bize göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum. Kasketimi giyiyorum, ben kışlama gidiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay.